Cumhuriyet Başsavcısı, yılların savcısı Hadi Bey yok böyle bir şey dediği gibi bir de yazılı <clears throat> belge verdi. Yok böyle bir şey diye. Fakat Cuma günü akşamüstü böyle bir şey yoktur diye resmi yazı veren adliye hemen bir gün sonra tekrar yine hakkımızda bir soruşturma olduğuna dair dedikodular çıktı ve tahakkuk etti. Şimdi tabii burada ilk soracağım şey şudur. Hakikaten Başsavcı Bey'in, ki ben kendisini uzun yıllardan beri tanıdığım bir iki savcıdan biridir. İyi Beşiktaşlıdır, dürüst bir kanun adamıdır diyebilirim. Fakat ya yalan söylüyor yahut ben hiç yakıştıramıyorum, yalan söyleyeceğine ihtimal vermiyorum. Veya başsavcının haberi olmadan bir takım işler oluyor. 17 Aralık soruşturmasında başsavcının haberinin olmasına gerek yok dendiğinde kıyameti koparanlar, nasıl başsavcının haberi olmadan soruşturma yapılabiliyor diyenlerin şimdi aynı sözleri söylemesini istirham ediyoruz. Bir, iki, biz hakkımızda öyle bir soruşturmanın tahakkuk ettiğini duyunca gazeteye geldik, tweet attık, fotoğraflarımızı kamuoyuyla paylaştık. Hatta buraya gelen çok sayıda insan vardı. O insanlarla da hasbihal ettik. Dedik ki biz buradayız. Eğer hakkımızda herhangi bir şey varsa buyurun gelin, hukuki işlemler neyse seve seve beraber yapalım. Sabahın ilk ışıklarında emniyetten bir ekip geldi. İyi, biz de hazırlandık, giyindik, düğüne gidiyor gibi adliyeye gidelim dedik.